Elma, bronzlaşayım derken yandın mı kız? Elma'yı ara.
Evet merhaba. Şimdi.
Duru'yu arar mısın?
Abi kimse girmiyor şu gibi. Şimdi neyse ben buraları biraz toplayayım. Hemen geleceğim sizlerle birlikte. Bir tane daha canlı yayın varmış. Onu yanlışlıkla şey yaptım. Kusura bakmayın. Sizlerle birlikte öyle sohbet soru cevap falan yapacağız. Tabii giren olursa inşallah.
Oo.
Tamam ha. Burası bu şekilde gözüksün. Ee, en azından böyle yüzümüz falan gözükmesin. Yüzümüzü göstermiyoruz dediğim gibi. Ee, farklı farklı böyle şeyler falan yapacağız. Bakalım yani neler olacak bilmiyorum ama bakacağız. Ee, arkadaşlar merhabalar. Şimdi
Niye böyle
soru cevap istiyoruz.
Burada İ harfi niye yok?
Var. Katılımı sağlayabiliriz bence. Birilerinin gelmesini bekliyorum. Kapat ya, çok sıkıcı. <laughs> Kapat kapat, kimse girmiyor zaten.
Diş. Bizi.
Bitir.
Bizi.